Ülker Dukros baharatı hep süslüyor sofraları. Gel beraber kutlayalım bereketli Ramazan'ı.
Ramazan'ın tadı Ülker Dukros'ta çıkar. Hayırlı Ramazanlar.
Aha pide kuyruğu. Beklemesi zevkli tek kuyruk. Niyetli miyiz abi?
Evet, ailece niyetliyiz.
<laughs> Maşallah maşallah. Merhabalar. Ya şu yeni çıkanlardan bir tane alabilir miyim? Yalnız el yakmasın ha.
Yakmaz efendim. Herkese uygun ürünler burada. Ekstra dakikalı mı, S M S'li mi, internetli mi olsun istersiniz?
S M S'li pide mi? Burası neresi ya?
Avea.
Avea mı? O zaman birazdan okunur. Dış ses.
Yine Avea'dan yine süper. En avantajlı faturasız her şey dahil süper üçlü paket için durmayın. Siz de numaranızı Avea'ya taşıyın.
Hayat değişir Avea'yla.
Aa, saçını yeni mi boyadın? Hayır, saç rengim uzun süre kalıcı.
Palette'nin yağ içerikli boyası Deluxe, yedi özel yağıyla saçınızı besler, göz alıcı parlaklık sağlar. Haftalarca yeni gibi görünen parlak saç rengi için Türkiye'nin bir numaralı saç boyası Palette. Schwarzkopf, profesyonel saç bakımı sizin için.
Makineniz gider gibi kokuyorsa bulaşıklarınızı böyle bir suyla yıkıyor olabilirsiniz. Finish makine temizleyicinin mavi katmanı yağları temizler, şeffaf katmanı kireci söker. Tertemiz bulaşık makinesi ve bulaşıklar için ayda bir kere Finish makine temizleyici kullanın. Finish, pırlanta kadar mükemmel.
Boğaz Köprüsü, Galata Kulesi led ışıklarla aydınlatılırken biz buzdolabında led aydınlatma kullanmışız çok mu? Hayat değişiyor, buzdolapları değişiyor. Buzdolabını değiştir. Vestel, Dost Teknoloji. Vestel'den ekstra geniş ve ekstra derin fırsat. Vestel A Plus buzdolapları şimdi sadece bin dört yüz doksan dokuz T L. Üstelik tam altı yıl ücretsiz garantili. Vestel, Dost Teknoloji.
Şimdi pide ustasıyla ekmek ustası bir olur mu? Olmaz. Hamuru özel, susamı özel, ustası özel, çırağı özel.
Ramazan'ın vazgeçilmezi Pideci Recai, Ramazan sofralarının vazgeçilmezi Sütaş lezzetleri. Türkiye için iftar, Sütaş için iftihar vakti.
Makineniz gider gibi kokuyorsa bulaşıklarınızı böyle bir suyla yıkıyor olabilirsiniz. Finish makine temizleyicinin mavi katmanı yağları temizler, şeffaf katmanı kireci söker. Tertemiz bulaşık makinesi ve bulaşıklar için ayda bir kere Finish makine temizleyici kullanın. Finish, pırlanta kadar mükemmel.
Turuncu indirim geliyor. Teknosa'da fiyatlar iniyor, iniyor. yüzde elliye varan indirimler yirmi altı Temmuz saat yirmi ikide teknosa nokta com'da başlıyor. yirmi yedi Temmuz saat onda tüm Teknosa'larda devam ediyor. Teknosa, herkes için teknoloji.
Yeni Lipton Yellow Label. Mükemmel dem, mükemmel lezzet.
Medine-i Münevvere'deyiz. Zaman Hazreti Peygamber zamanı. Medine'de durgun bir hava var. Gece zifiri karanlık, ay sanki gölgeye sığınmış, ay sanki bulutların ardına gizlenmiş. Sanki utanıyordu, sanki utanılacak bir şey yapmıştı. Gök sessiz, yer sessiz. Namazına yakın bir zamandır. Mescid-i Saadet'in, Resulullah'ın mescidinin kapısı açıldı. Hazreti Peygamber çıktı kapıdan. Üzerinde geniş bir cübbesi vardı. Cübbesini şöyle sarındı. Sonra yürümeye başladı. Kimse yoktu yanında, tek başınaydı. Desem ki bugünkü saatle saat üç desem. İşte o saatler sabaha doğru ama zifiri karanlık, her tarafı örten bir karanlık var. Her tarafı örten bir karanlık var. Nereye gidiyor Resul Nebi bu saatte? Bu erken saatte, gecenin bu saatinde. Henüz Hazreti Bilal camiye gelmedi. Henüz Bilal es-sala, es-sala ya Nebi demedi. Çünkü Hazreti Bilal ezan okumaya gelirken Resulullah'ın kapısını çalardı önce, ezandan önce. Namaz, namaz, ya Resul namaz. Resulullah'ı ya teheccüde kaldırırdı ya sabah namazına hazırlardı. Daha Bilal gelmemişti. Ama Nebi dışarıda aleyhissalatü vesselam Medine mezarlığına gidiyor. Mescid-i Saadet'ten Medine mezarlığına, Baki mezarlığına. Kim vardı o gün mezarlıkta? Gömülenler. Kızı Rukiye oradaydı. Kızı Ummu Gülsüm oradaydı. Kızı Zeynep oradaydı. Oğlu İbrahim oradaydı. Ondan tam dört tane can vardı. Sevdikleri sahabeler vardı. Gözü kadar sakındığı dostları vardı. Çok sevdikleri vardı. Mescid-i Saadet'in yanında yüz metre uzağındaki Medine mezarlığında. Bugün görseniz Medine mezarlığını ne kadar sessiz, ne kadar kimsesiz gibi görünür. Altında bin cennet var, üstünde bin kum tanesi. Hiçbirinin mezarının üzerinde hiçbir işaret, hiçbir yazı yok. Bu Hazreti Osman mıdır diyorsunuz? Oradaki görevli belki diyor. Belki renk vermek istemiyor. Ama biz biliyoruz ki Osman o. Sanki örtülmek isteniyor. Sanki zamana hiç direnmemiş.
İşte orada Nebi Aleyhisselatü Vesselam mezarlığa doğru girdi. Selam verdi mezarlıktakilerine. Orada durdu biraz. Ellerini açtı. Şöyle kaldırdı. Şöyle yaptı. Şöyle yaptı. Şöyle yaptı. O zaten böyle yaparken rahmet isterdi. Şöyle yaparken azaptan Allah'a sığınırdı. Allahümme ehcirni minen nar. Allah'ım beni ateşten uzak tut dediğinde ellerini aşağı indirirdi. Onun sünneti oydu. Allahümme kini azabek. Ya Rabbi beni azabından koru dediğinde elleri aşağı inerdi. Yere yağsın azap, üstümüze değil. İsterken Allah'tan eller yukarıdaydı üstümüze ya Rabbi. Onun duasındaki metodu buydu. Sonra birdenbire toparlandı böyle hızlı hızlı. Bir şey var. Resulullah'ın hali garip. Her zamanki gibi değil. O her zaman Medine'de alışık olunan Nebi gibi değil. Bugün bir garip Muhammed Nebi. Bu gece bir garip. Bu gece bir farklı. Hızlı hızlı evine gidiyor işte. Sanki Bilal'den önce eve varayım dercesine. Sanki mezarlıktan ona bir şey demişler gibi sanki bir ses duymuş. Seni bekliyoruz ey Resul, gel artık. Sanki öyle diyor mezardakiler hızlı hızlı. Dudaklarında hafif bir teprenme, yanaklarında iki damla gözyaşı. Evet, evet. O Baki'de bir şey duydu belki de. Belki kızları konuştu onunla, bilmiyoruz. Belki dediler ki baba gel artık, yeter orası. Seni bekliyor göktekiler, seni bekliyor yerin altındakiler. Gel sen artık mı diyorlar, bilmiyorum ki. Odaya girdi. Ayşe ayakta. Ayşe beni niye takip ettin dedi. Hazreti Ayşe hayrete gözlerini açtı. Çünkü Resulullah'ı uzaktan takip etmişti. Resulullah'ın görmediğini zannediyordu. Görmüştü onu işte. Beni niye takip ettin Ayşe?